Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Bugün Minecraft karakterlerin gerçek yüzlerine bakıyorum. İlk olarak Örümcek Adam, Büyücü Ali, Temel Reis, Ana Palyaço Hello Neighbor, Hacker ve arkadaşlar son olarak da Tom'un gerçek yüzüne bakıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere bu gerçek yüzlere bakmadan önce sizler de hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi. Bu nedir böyle?
O bir otomat.
Ne?
Otomat.
Otomatik matematik. Bundan izlediğimi söyleyebiliyor muyum?
Hayır, sadece renkleri.
Nasıl yani? Sadece renkleri mi koydun?
Evet, moru istiyorsan moru bak bir de.
Aa, bu ne kadar boş bir şey.
Neydi, teşekkürler, ben yaptım.
Traktörün de mi geldi?
Yok, 2487. traktörümle.
Ne? Bununla ne yapmayı düşünüyorsun?
Uçmayı.
Ne? Arkadaşlar o zaman ilk önce örümcek adamın gerçek yüzüne bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ta böyle. Örümcek adam ne kadar şık ve güzel, yakışıklı adamsın ya.
Aa, teşekkür ederim, hoş geldiniz. Oyunda böyle gözükebilirim ama gerçekte çok havalıyımdır. Biliyoruz örümcek adam.
Bakacağız, göreceğiz. Aynı bakacağız şimdi. Dur bakacağız.
O zaman arkadaşlar hızlıca örümcek adamın paravanını açmaya gidiyorum. Bakalım nasıl bir şey görelim, gerçek yüzü nasıl.
Bak böyleyse tabii ki. Oo.
Oo.
Pıcık pıcık pıcık. Al gitti yine.
Oo, şuna bakın arkadaşlar, ne kadar harbiden havalıymış ya. Örümcek adam gerçek Sağ ol dostum, ne demek.
Yüzü ne kadar havalı.
Fenayım başa belayım. Ben bir örümcek adamım ya.
Vallahi öyle. Harbi öyle ya.
Yani ben de ağ fırlatsam ben de örümcek olurdum.
Örümceksin zaten. Herkes bir örümcek aslında.
Eller yukarı.
Ne yap?
Örümcek adamın
Gerçek yüzüne baktığımıza göre dostlarım, o zaman sıradakine gideceğiz. Sırada Büyücü Ali var, görmüş olduğunuz gibi. Ulan Ali niye büyücü oldu?
Ben yaptım, iyi olmuş mu?
Nasıl yaptı Büyücü Ali'yi?
Büyücünün gözlerini çaldım özel bir laboratuvarda ve bunu Ali'ye aktardım.
Eller
Ne?
Haberin mi Johnny ya?
Yok ya, Ali niye zarar versin?
O zaman tamam, gidip bir bakalım. Arkadaşlar örümcek adamın gerçek yüzünü puanlamayı yorumlarda ise
ondan bahsetmeyi unutmayın. O zaman sırada Ali var. Ali'nin gerçek yüzüne bakalım. Ula Ali büyücü olmuş.
bakalım gerçek yüzü nasıl olmuş göreceğiz.
Fişek gibi fişek. Öğrencim fişek gibidir.
Ulan tamam, öğrendim fişek gibidir. Bakalım da
Gerçekte de fişek mi? Yok, gerçekte havai fişek.
o zaman bakalım gerçek yüzü nasıl, açıyorum paramı, hazırsanız bakalım. Bu ne böyle?
Korktun değil mi?
Evet tabii korktum, bu ne? Ama harbi fişekmiş Johnny.
Abi ben dedim havai fişek.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Büyücü Ali'nin gerçek yüzü de böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Vallahi çok korkunç gözüküyor, eline ateş ateş çıkartıyor.
Sadece ateş değil, çok çeşitli büyüler de yapabiliyor.
Oo. Johnny bu bize zarar vermez mi?
Yok, daha öğreniyor. Niye bana arkanı dönüp konuşuyorsun?
Tamamdır, o zaman Büyücü Ali'nin de gerçek yüzüne baktığımızda göre sırada arkadaşlar Temel Reis var. Ali'ye puanlarınızı vermeyi unutmayın. Onun da puanınızı verin.
Ben de puan vereyim.
Aynı sen de ver ya.
Tamam.
Örümcek Adam'a 10 veriyorum. Ali'ye de 10 veriyorum. O zaman sırada Temel Reis'e geçiyoruz. Hadi bakalım şöyle.
Geliyorum, Temel Reis ıspanak yiyor.
Ne bileyim Johnny ya, galiba o sebze yiyip güçlenen adam bu galiba ya.
Bir sor bakalım.
Merhaba, bir sebze yiyip güçlenen adam siz böyle mi?
Evet.
Allah.
Evet benim, buyur. Sebze yiyeceksin, herkesi yeneceksin.
O iyi, iyi dedi Allah Johnny.
Bence de sebze önemli.
Bence de önemli.
Ben brokoli yemeye gidiyorum Johnny, hadi görüşürüz.
Ulan nereye gidin gerçek yüzü?
O zaman arkadaşlar Temel Reis'in de gerçek yüzüne bakalım, olur mu Temel Reis?
Tabii ki de bakın. Bakalım nasılım ben de çok merak ediyorum.
Ula adama göstermedim.
Göstermedim. <laughs>
Ula.
Hadi bakalım o zaman paravanı açıyorum bakalım Temel Reis'in
de gerçek yüzü nasıl?
Oo, harbi çok benziyor
Johnny, değil mi? En çok benzeyen bu karakter galiba.
Evet ya, ben biliyorum.
Arkadaşlar görmüşsünüz ki Temel Reis'in de gerçek yüzü böyle, elinde de galiba ıspanak konservesi var.
Adam 7/24 sebze yiyor olabilir.
Bence de, ben şüpheliyim. Bütün sebzeleri dünyadaki bu adam yiyor olabilir.
Olamaz çünkü ben de yiyorum Johnny'yi.
Ne yapıyorsun? Niye dans ederek anlatıyorsun bunu bana sen?
Çünkü dans her şeyin
dilidir Johnny. Arkadaşlar görmüşsünüz ki Temel Reis'in de gerçek yüzüne baktığımıza göre onları da puanlamayı unutmayın arkadaşlar. En çok benzeyen Temel Reis'ti bence bana göre arkadaşlar. Bir de Örümcek Adam tabii ki de en çok benzeyenler arasında.
Ali kusura bakmasın, benzemiyor.
Ali benziyor. 1000 üzerinden 1000 veriyorum.
O zaman sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar Palyaço Hello Nightmare var.
O şu tipe sıfata bak. Ulan sen niye palyaço oldun?
Daha korkunç olabilmek için oldum. Ve başardım sanırsam. Daha korkunçum. Çok korktun değil mi benden? Bayağı korktuk ya.
Evet bayağı korktuk. Bak o kadar korktum ki yani. Arkamı dönüyorum, arkamı dönüyorum. Bak tedirgin içindeyim. Bak görüyor musun?
Benle alay etme. Alay etmek ne demek göstereceğim sana.
Aa, nasıl göstereceksin? Bana şaka mı yapacaksın palyaçoya?
<laughs> Ulan öyle deme.
Ne diyeyim Johnny, ne diyeyim, ne diyeyim?
Aa, bu ne?
Ben demiştim.
Allah, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Aa, geliyor, geliyor, geliyor. Al bakalım, al bakalım arkadaşlar. Bu ne böyle? Gitgide Hello Nightmare palyaço bana saldırıyor şu an. Al bakalım, al bakalım. Gününü göstereceğim la. Gününü göstereceğim. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Oh, tamamdır, yendik ya.
Keşke adama öyle demeseydin ya.
Ulan ne deseydim adam. Adam dünden hazırmış bana saldırmaya ya. Dünden hazırmış. Neyse bakalım gerçek yüzü nasıl görelim arkadaşlar. Hello Nightmare'ın palyaço halinin gerçek yüzüne bakacağız şimdi. O zaman paravanı açıyorum bakalım nasıl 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 nasıl. Bu ne böyle ya? Oha, cidden çok korku içinde. Şuna baksana Johnny, palyaço hali de çok korkunçtu. Adam harbiden korkutmak için palyaço olmuş.
Ben buna bir tek bir şey derim. Ananas.
Hello Nightmare'ı puanlamayı, gerçekliğini de sorgulamayı unutmayın. O zaman şimdi sıradakine gidiyoruz. Sırada Hacker var.
Bu beni hackleyen adam mı?
Ne bileyim seni hackleyen adam mı ya? Ula hacker, ula hacker.
Hacker beni niye hackledin la?
Ula bizi niye hackledin la? Aa, bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor.
Ya adama vurduğun için vuruyor.
Aa.
Ben sizi hacklemedim kardeşim, bir yere gidin.
Ya bizi hacklemedik mi?
Ulan bizi hacklemek Gitti la.
Harbi gitti. Ulan Hacker bizi madem beklemedi.
Niye bize saldırdın?
Aksiyon olsun diye.
Sağ ol. Bayağı bir aksiyon yaşadık Johnny, değil mi?
Aynen bayağı yaşadım.
O zaman Hacker'ın da gerçek yüzüne bakalım isterseniz.
Hayır, niye gerçek yüzüme bakıyorsunuz kardeşim? Bakın gidin işte Minecraft'taki halime.
Öyle olur mu Hacker?
Buradaki haline ve gerçek hayattaki haline bakacağız.
Ha tamam bak o zaman da ben izin vermeyeceğim. Gel bakalım buraya gel.
O ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? O?
Yine sağ.
Hayır gel bakalım.
Seni yeneceğiz Hacker, gel bakalım sen kimse milleti hackliyorsun. Kötü hacker seni, kötü hacker, al bakalım. Seni Kerem Komiser'in hapishaneye götüreceğiz. Bakalım ne gibi suçlar işlemişsin
Göreceksin.
Ben iyi bir hacker'ım ya, iyiyim yani.
göreceğiz bakalım gerçekte de iyi misin?
Kesin gerçekte kötü ha.
Bakıp göreceğiz yani, bakalım gerçek yüzü nasıl görelim gülüm. <gasps> Bu ne böyle?
Ben bundan iyi bir hacker havası almıyorum Johnny.
Ben de hiç almıyorum biliyor musun? Şuna bak.
Sanki bir tık
Kötü bir hacker'a benziyor yani.
Benzemek ne demek? Aynısı hook demiş boynundan düş.
Katılıyorum sana Johnny, katılıyorum. Görmüşsünüz arkadaşlar hacker'ın da gerçek yüzü böylemiş. O zaman sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar Tom var. Tom'un gerçek yüzüne bakacağız.
Ulan Tom'un gerçek kedi değil mi ya?
Kedi yani, mavi kedi olması lazım bence.
Ulan bence de mavi kedi olması lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tom'un oyundaki hali.
Ana Tom'un kuyruğuna bak, kuyruğuna bak, kuyruğuna bak. Ula ula kovalıyor. Yetişemeyeceğim
Ya galiba bu da benimle ayak uydurmuş.
Kediler seninle oyun oynuyor.
Ulan kedi benimle oyun Tipe bak, çok kızgın ama olsun.
oynuyor la.
Neyse bakalım gerçek yüzü nasıl Tom,
Ona bakmaya geldik ya, sakin ol birazcık, relax ol Allah Allah. Beni kovalama, Jerry'yi mi arıyor bu?
Galiba Jerry'i arıyor.
Jerry ben olabilir miyim?
Yok değil.
Ya ben olmayayım yani, beni kovalamasın vallahi ben katlanamam. 50 yıl
Beni kovalamasına katlanamam.
Ben de katlara.
Bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaşlar, paravanı açıp <laughs> göreceğiz.
Ula bu ne la, mavi kedi, şu tipe bak, Jerry mi bekliyor böyle la acaba?
Şu arkadaşlar göreceğiz gibi Tom'un da gerçek yüzü böyle, onun üzerinden puanlamayı yorumlar kısmından da belirtmeyi unutmayın. Sizce buradaki
Karakterlerin en iyisinin, en benzerinin gerçek yüzü neydi? Hangisiydi?
Yorumlara yazmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün karakterlerin sonuna geldik. Buradaki karakterlerin gerçek yüzüne baktık. Bu aykırı da hapse
Götüreceğiz ulan. Sen kimlere neler yaptın belli bekle. Daha sicilinde neler çıkacak.
O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Adios ulan.
Bitiriş mi yapıyor?
Amigo. Bitiriş yaptım.
Ok.